Buradan Brawl Pass'e geldiğimizde tam otuz beşten elliye kadar birikmiş oldum. Sarıları falan var arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Efsanevi var. Bitti mi? Yine bitmedi arkadaşlar. Buradan yan hesaba geldiğimizde abi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yan hesapta ve burada da tam sıfırdan otuz sekize kadar birikmiş olduğum hesaplar var arkadaşlar. Bugün bunları açacağız. Ve bugün arkadaşlar çıkan her karakter başına ceza çekiyoruz. Her kostüm başına ceza çekiyoruz. Bunları abi daha çok böyle gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olun abi. Evet. Çıkan her karakter başına ceza çekiyoruz abi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi istiyorsanız videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz abi. Bugün arkadaşlar cezalı Bugün arkadaşlar cezalarımız var. Bugün her çıkan karakter veya kostüm başına ceza çekeceğiz. Umarım videoya fazla karakter çıkmaz. Zaten yetmiş altı tane karakterim var. Çıksa çıksa dört tane karakter çıkar abi, yani fazla ceza çekmem. Evet arkadaşlar bugün her karakter... Karakter ne oğlum? Karakter ne aminim? Bugün arkadaşlar her çıkan karakter başına toplamda sizlerden seksen sekiz elmas hediye ediyorum abi yani. Videonun yorumları yazın abi, tamam mı? Abi karakter çıktı katılıyorum yazıyorsunuz. Katılıyorum yazıyorsunuz ve katılıyorsunuz abi, tamam mı? Çıkan her karakter başına aranızdan bir kişiye seksen sekiz taş, kostümü de toplamda otuz elmas vereceğiz arkadaşlar. Umarım bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız video beğenip like atmayı unutmayın dostlarım. İstiyorsanız şimdi daha çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar geldik hesabımıza ve şu anda bunları açmaya gerek var mı abi? Bunları bence en son alalım. İlk önce şuradan yavaştan başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden şöyle bir güzelinden otuz beş like yapıştırın abi ya. otuz beş like iyidir. bin tane alalım abi şuradan, çok iyi. otuz beşinci sarısı Ender, Süper Ender, Allah belanı senin be. Ne geliyor abi? yüz tane kredi ve bin yüz doksan dokuz oldu. otuz yedinci ki açıyorum. Ne geldi? Aminim hiçbir şey gelmedi. on elmas severiz beleş abi. otuz dokuz. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar daha karakter çıkmadan tahminlerinizi yazın. Videonun başında kaç tane karakter çıkar diye. Şimdiden bakalım kim bilecek. otuz tane geldi, güzel. bin altını alalım abi. Altına çok ihtiyacımız var bu arada. kırk birinci sarı değimiz. Şöyle Süper Ender abi. Bu arada bende dört tane karakter çıkmadı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karakter sayısına bakıyorsunuz. dört tane karakterim yok benim.
Gelelim abi şimdi. kırk üç. Efsanevi yapıştır bakayım. Efsanevi yapıştır bakayım. Ben bugün bir tane karakter seziyorum abi. İnşallah bu hesaba çıkar. İnşallah bu hesaba çıkar. Abi yapma be. Gözünü seveyim yapma be. yüz tane buradan geldi. kırk yedinci ver bana buradan. Destansı. Allah belanı senin be. kırk dokuz. Efsaneden bir şey yazıyorsun abi. Efsaneviden bir şey yazıyorsun bana bugün bak. Bana bugün bir şey yazıyorsun dostum. Ya hak. Oo! Yeni karakter Albay Ruffs geldi abi. Manyak bir şey, manyak manyak. Oğlum çok iyi lan. Manyak bir şey be abi. Abi yapma be abi. Şunun bir ekran görüntüsünü almak istiyorum abi. Görmüş olduğunuz gibi tak diye aldık. Tamamdır abi. Şimdi bunu geçelim abi. Çok iyi. Bir tane karakterimiz çıktı ve aranızdan şu an seksen sekiz elmas kaldı. Sizler de kazanmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazabilirsiniz. Şöyle bir aşağı geleyim abi. Şöyle bir aşağı geleyim. Amber var abi, Raf var. Bunların ikisini beş yüz yaparsam var ya, sadece bu üç kaldı. İnşallah hayırlısı olur abi. Ben elli bine doğru kasarım baba. Ben elli bine doğru kasarım. Şuradan da şunları toplayalım abi hemen iki dakika. elli tane, seksen tane, üç yüz tane ve mükemmel bir şekilde, çok güzel bir şekilde. Acayip iyiydi abi. Acayip iyiydi bak bu arada. Yani manyak bir şeydi abi. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi kırk üç kazanma serimiz var ve elli tane elmasımız var. Kupa yoluna bakıyorum abi. bin yedi yüzden bayağı birikmiş abi. Bugün bayağı bir karakter çıkacak hissediyorum. İlk önce istiyorsanız arkadaşlar şu aşağıdan Brawl Pass'tan başlayalım abi. beş yüz tane güç puanımızı alalım mükemmel bir şekilde. Ve bu arada arkadaşlar bu hesabı kasmama yardımcı olan Muhammed arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. Adamsın Mami.
Okay.
Bu hesabı onlar kasıyor abi. Ben o kasıyor, ben videosunu çekiyorum. Nasıl ama? Mükemmel değil mi?
Abi mükemmel bir şey ya.
yüz tane aldık buradan. Çok iyi. Bugün Mortis açılıyor abi. Allah belanı ya. on tane elmasımızı aldık. altmış bir. Buradan Trabzon'a selamlar abi. bin tane güç puanı. yüz tane kredi. bin altın. Haydi abi. Haydi bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak abi? sekiz yüz. Efsane patlat bir tane bak. Ben bugün bir tane efsane hissediyorum abi. on tane geldi, çok iyi. on elmas daha aldık. Buradan sarı abi. Efsane bir patlat. Aga be, hiçbir şey çıkmadı aminim. yirmi. yirmi birinci sarı. Efsanevi patlatsana aminim. Efsanevi patlat. sekiz yüz yirmi altı. Efsanevi mi geliyor? Gelmiyor. Allah belanı be. Haydi be oğlum. yirmi beş. yirmi beş uğurlu sayımdı ama Allah belanı. Bunda da bir şey olmadı aminim. Ve arkadaşlar Mortis açılıyor, ikinci karakterimiz Mortis Biringaraku. Evet, su için abi, su sağlıklı bir şeydir. Haydi diyoruz, yeni bir efsanevi mi açılıyor, yeni bir süper ender açılıyor. Oh my god. My god bebeğim, Rico açılsın abi, ben Rico'yu seviyorum. yirmi yedinci patlat bir efsanevi, herkes çatlasın şurada abicim. on elmas geldi. yirmi dokuzuncu geldi. Destansıdan gizemli olmadı. Allah belanı. bin tane. otuz bir sayısı. otuz bir abi. otuz biri şeyini açtım bu arada. Şey işte. yüz taneyi buradan aldık. yüz yetmiş altı. Ah. Hiçbir şey çıkmadı. otuz dört abi. bin tane altınımızı aldık. Çok güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar otuz beşinci sıradayız. Süper Ender gizemli. Gizemli, Allah belanı. Efsanevi yazsan, efsanevi yazsan orospu. beş yüz altın verdi. Bir an karakter gelecek diye korktum ve iki yüz yetmiş altı. Hadi buradan bir karakter. on elmas. seksen, doksan bir elmasımız oldu. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Açmak istiyor musun diyor. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Niye mi? Buradan iki yüz tane aldık ve yeni karakter, üçüncü karakter Rico abi. üç tane karakter çıktı. Çok iyi. Yeni karakterimiz destansı bir karakter. Acaba hangisiymiş abi? Frank mi, Pam mi, Emz mi? Abi tabii ki de Baba Frank'i seçerim ben. Frank on numara bir karakter. Hele yeni gelen güncellemeyle beraber acayip güçlü oldu. bin dokuz yüzdeki destansı yazdı aminim. dokuz yüz yirmi beş ve buradan yine Frank açılıyor abi. dört tane karakter birden. Ne yapıyorum be ben? Ben ne yapıyorum bu oğlum? Haydi diyorum ve yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Ne açayım buradan? Max Enerji. Evet tabii ki de bin dokuz yüz. iki bin yüz. Patlat bir efsanevi. Allah belanı. Bir tane efsanevi patlatmadım be oğlum. Bak bu bana yakışmadı ha. Buradan patlat. Abi yapma, gözünü sevdiğim. Gözünü sevdiğim. Dükkanda neyimiz var abi? Bakıyorum doksan bir elmasımız var. doksan bir elmasımız var. Ne alabiliriz abi? Ne alabiliriz? Oh my god adamım. on beş altın ücretsiz veriyorsun. Supercell sen manyak bir detaysın ya. Sen var ya, sen olmasan biz ne yaparız amınıyım ya. Abi biz ne yaparız ya?
Neyse arkadaşlar. Bugün hiçbir şey çıkmadı. Bekle bir abi, yan hesaba geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabımıza geldik. Yükseltme yapacak mıyız? yetmiş yedi karakterimiz oldu. Bir Albay Rafs'ı abi şöyle bir en çok kupa yapalım abi. Ben kırk yedi bine doğru kasacağım baba. Yani iki tane karakter açıldı, Albay Ruffs falan. Bunlar çok işime yarayacak abi. Şunu şöyle bir yükseltelim abi Albay Ruffs'ı. yedi yapalım. Bir tane de aksesuar alalım, yeter abi bize. Rap üç tane kum torbası atar ve her torbası torbası. Hmm. Bu değil abi, bu daha iyi bence. Çok güzel bir şekilde bunu da aldık. Tamamdır abi. Albay Ruffs'ı da burada bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenip like atmayı unutmayın dostlarım. on bin abone doğru gidiyoruz. on bin abonede özel bir video geliyor abi. Gangsta Paradise. Şu an herkes abone olursa abi on bin abone olduk zaten. Buradan diğer videoya gidebilirsiniz. Şuradan da diğer videoya gidebilirsiniz abi. Hoşça kalın. Ha ha ha.